Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Fang'e şu kostümü alacağım. Bakın bende normal Fang var zaten. Bu var. Bu var. Ve bu var. Şimdi ise bunu alayım mı oğlum? Bok gibi lan. Bunu alacağım ben. Param da yetiyor arkadaşlar. Alayım mı? Tüm kostümleri almaya çalışıyorum. Aldım gitti vallahi. Oha, evesinin yini kanka. Bunu tamamlayalım mı? 20 maç kazanalım, bir tane star hediyesi alalım. Wow. O iki tane alıyoruz lan aslında. Ama evet, iki tane alıyoruz. Dünya boştur lo. En iyi aşamalı benim şu an görünüşe göre. Ama diğer adamlar da boş teneke gibi gözükmüyor. Onun amı, ebesinin amı. Kanka. Ben nasıl olabildim? Dama belanı. Oha, oldu lan amına. Ananın amına koyayım. Bırt bırt bırt. Oğlum kamera şey nerede lan? Ha, oradaymış. Ananın amı kanka. Ananın amı kanka. Ananın amcu. Arkadaşlar kazandık mı? Kazandık mı? 200 kupa da yapalım Fang'i de. Kazandık mı? Keşke. <laughs> Usta Draco'yu yapmayacağım. Bok gibi bir karakter oğlum Draco. Hesabım bu arkadaşlar, istek atın.